Herkese merhaba arkadaşlar, ben Eren. Uzun bir aradan sonra Valorant dereceli giriyorum arkadaşlar. Sınavlarım vardı arkadaşlar 2 haftadır. O yüzden Valorant videoları gelmedi. Hatta kanala bile videolar gelmedi. Depo videoları atmıştım. Şimdi tekrardan başladım. Sınavlarım bitti. Zor bir süreçten geçtik yani. Sınavlar bayağı ağırdı. Ses var. B.
Gördüm be.
O yüzden arkadaşlar bayağı video çekememiştim. Şimdi bakalım, bayağıdır oynamıyorum oyunu. İnşallah unutmamışızdır.
Mid.
Şöyle. Aga unutmuşum lan. Evet arkadaşlar, bu arada dediğim gibi açıklama kısmındaki Discord sunucuma gelmeyi de unutmayın.
Spike planted.
Orada muhabbet ederiz arkadaşlar. İsterseniz gelebilirsiniz. Bakalım ne olacak. Orada beraber de oyunlar oynayabiliriz. Bu arada sınavlarınız nasıl geçti? Onu sormayı unuttum. Umarım sınavlarınız iyi geçmiştir arkadaşlar. Eğer lise öğrencisiyseniz liseler sınavı gitmişti biliyorsunuz ki.
Their jet is playing dead.
Evet, şimdi video durup geliyorum. Evet, B tutuyorum arkadaşlar. Şimdi kanala abone olmayı unutmayın bu arada. Şöyle bakıyorum. B var bir tane. Üst tarafta. S vurdum. Kaç şaka kaç.
Gelmiş ya.
Geri kaç geri. Orada bir kişi daha var. Bir kişi var. Bakalım ne yapacağız. Kuruyor.
Aldın oyunu.
Spike planted.
Oh be. 78-66 vurdum. Evet, 2-0 oldu durum şu anda, yeniliyoruz. Arada sırada ping giriyor. Onun nedeni de internetim yavaş olması. İnternette birkaç güne değiştiriyorum. TürkNet'e geçtim. Altyapımı destekliyor. O yüzden TürkNet'e geçtim. Vodafone kullanmıyorum artık. Göster göster. Ah be, aşağıdaymış lan. B var iki tane. Önceki eli aldık. Şu an 2-1 durumdayız. Hemen bakalım başlayacağız. Hadi böyle edelim lan. Valla rankımın artmasını istiyorum. Bayağıdır oynamıyorum. Rank silinmiştir büyük. Silinmemişti de. Hani bayağıdır oynamıyorum. Rank atlamıyorum bayağıdır da. Şimdi almış.
A A.
Tamam, A'ya gidelim bakalım. Böyle adam yok. Tamam. Hızlıca bir dönelim.
Heal atacağım Omen.
Bir gideyim de Spike burada, tamam. Alalım şöyle de ya. Burada taraftan gelebilir ha. Daha gelmez herhalde midden ama ben yine de bakayım.
Bir kişi kaldı, tamam. Adam orada. Evet. Helal gençler. Bu arada şaka maka oyunu da unutmuşuz yani ya. Harbiden diyorum. 0 kill ne ya. Oğlum çok iyi, iyi oynamam lazım. Böyle biraz daha ping girdi bakın. Sağ üstte görüyorsun zaten. Her zaman giriyor ping. Pinglerden bir kurtulsam.
Bravo. Heal atacağım kanka, çatışma. He, al, evet.
Tam iki kişi gittim. İyi oynadım. Diğeri de gelsin.
Ya o piçi gene boru üstünde. Ah, sinir oldum.
Ah git. Orada, o da hep mid'e çıkıyor ya. Kanka bunlar mid sanırım.
İki tane mid var kanki. Biri Omen, birisi o.
Tamamdır. Bakalım nereden girecekler? İnşallah. Tamam. Helal. Ben B'ye bakıyorum. Ha, orada orada adam. Helal. Buraya da bakayım. Belki buradan gelebilir ha. Ben olsam A B gelirdim yani. Bomba adamda değil sanırım. Hadi bakalım neredesin lan?
Spike planted.
Aa, Spike kurdu. Dedim sana A'ya gider bu adam. Aha.
Sarı bunun üstünde.
Koş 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 koş. Evet, bu elde aldık. Bravo. 3-2 çevirdik şu an. Hadi bakalım. Bir daha gelin lan B. Şimdi bir de ölüyormuşum. B var.
Döndüm.
Arkamıza gelmiştir bak.
Smoke, smoke ol. Smoke büyük ihtimalle. Smoke'un içinde.
Ah be. 4-2 oldu durum. Güzel oynuyoruz şu an. Böyle devam edersek takım içinde kargaşa çıkmazsa alabiliriz takımı karşıdakileri. Bu arada arkadaşlar 1,5 hafta sonra yine sınavlarımız başlıyor. O zaman o yüzden videolar yine az gelecektir. İnşallah 3 hafta sonra daha da hızlanacaktır. Yani maalesef ki hep sınavlarımız olacak. Vaka sayıları da artıyor bu arada. Yani sınavları, vaka sayıları o kadar artış yapmaları bence çok yanlış bir şey. Ama yapılır işte. Biz de gidiyoruz. Oo, 2'ye 2 kaldık şimdi.
Last player standing.
Ah be. Bakalım ne yapacağız. A site'i, tamam. A site'de denediğim gibi. Koşuyor, geliyor. Sol taraf. Hadi.
Ah be ya. Bu sefer A'ya geçtim. A'da daha çok iş geldiği için. Adam gitti. Lan bu sefer yine B olmasın. Ben nereye desem onun tersine gidiyorlar harbi ya. Aynen B.
Eyvah.
Eyvah. B koş. Harbiden eyvah. Geçmiş olsun.
Ya Omen gene midde.
Ama hep bitti abi. Şimdi bak bir sürü kişi var orada var ya. Harbi diyorum bir sürü kişi var. Kuruyor. Biri gitti. Ah be ya oğlum 120 vurdum. Durum 4'e 4 oldu. Hadi bakalım. Aha. Omen falan smoke attı. Yok kanka bu sefer B A
Omen burada.
Omen
Omen 80.
oradaymış. Helal. Bizim Omen iyi oynuyor baya. Bir kişi kaldı. Nerede?
Omen buradaydı kanka.
Geliyorum da oraya. AFK yok. Orada. Adamların silahlarından alalım be. Tamam. Bu sefer B gelecekler diye hissediyorum. B.
Gel gel kitleme. Gel heal atacağım. Gel.
Eyvallah. Sardı arkadaşını ya. Ah be. 74-68. 5'e 5 oldu. Ah be oğlum. Oğlum çok zor bu maç oldu ya. Çevirince dedim hani kazanırız vesaire diye. Zorlaştı baksana, operatör çekmişler. Onu arkalamamız lazım yani.
Döndüm, midde Omen olabilir.
Mid de olmalı. Ben buradan gideyim. Sessiz bir şekilde. Abi. Mid var.
Midde Omen var 87.
Tamam. Abi tam gördüm, vuramadık ya. Yine öne geçtiler abi. Yine öne geçtiler. İlk yarının son roundu. Hadi bakalım. Gelin lan. Jet, onların jeti. Adamları burada. Bak. Geldi B bu arada. Göster göster göster. Neredesin lan? Bak gördüm kafanı.
Ah be. Sage B'de. Eli kaybettik aga ya. 7-5 oldu durum. Yenilmek istemiyorum, yeter ya. Harbi diyorum, yenilmek istemiyorum artık.
Var bir.
Mid gideceğiz.
Bir var.
Ha, öldü bizimki. Yani artık rushlayacağız. Yapacak bir şey yok. Adam.
Reyna bu.
Ah be. Çok kötü oynuyorum. 7 kill ne ya harbi. Takım genel olarak da kötü oynuyor. Hiç konuşmuyoruz vesaire. Ben diğerleri söylüyorum ama adamlar hiçbir şey söylemiyor. Bas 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 bas. Basarsak alırız diyecektim de. Bir şey yok. Bas bas. 9-5 yeniyoruz aga. Bu ne böyle ya?
3 var. 2 var
Gidiyorum hemen. B'ye doğru gidiyorum. Arkalayacağım. Bir kişi geliyor. Gel buradan, gel buradan. Arkalayacaklar bak. Oğlum neredesiniz lan?
Hepsi burada. Hepsi burada. A'ya girin.
Bu pink neydi ya?
Sova orada. Reyna A'da olabilir.
Abi pink ne ya? Pink geri düzeldi şimdi. Aldık. Of.
Bak bu adam işte bana ES attı bak bu adam.
Geliyor. Helal. Neyse ki bir tane el aldık. İnşallah bir şeyler alırız. Göstermeyeyim de. Allah gösteriyorduk. Oyun şeyini. Şimdi. Yutuklan az. Bizimkilerin yanından gideceğim. Bir dikkat etmem lazım. Abi bizimkiler. Can verir misin? Teşekkürler. Arka taraf gelebilir. Arka tarafta bizim adam öldü. Arka taraf geliyor. İki kişi de bakmayak oğlum. Üst tarafta gelecek. Şöyle oraya da bir tane. Olmaz, vuramayacağım diye korktum. Aim'im çok leş. Oh, vurduk.
Var öyle.
İnşallah. Adam diyor oyunu kesin aldık diyor. Ben bilmiyorum daha yani. Oynarsak niye almayalım?
Kanka can verir misin? Eyvallah.
Ee,
Ölüyordum lan. Nerede nerede nerede?
A boş mu?
Bir mutfak.
A boş.
A boş, A boş, A boş. Geldiler.
Gel gel. Gel gel gel.
Arka tarafa bakayım da. Üst taraf gelebilir. Böyle bir şey yapabiliriz. Arkaya da bakabilirim. Arkaya mı bakıyor? Tamam. Hadi be. Böyle alırsak çok iyi. Buradan
Evet.
geliyor. Teşekkürler.
Şey,
Reyna çıktı Reyna.
Helal be. 9-8 yaptık. Çok güzel oldu. Bizim Sova iyi oynasa aslında biz çok fark bile atardık yani. Hani ben de güzel oynamıyorum ama yani Sova da çok az kill almış. Neyse sıkıntı yok. Böyle girelim. A'ya doğru gireceğiz.
at körünü Reyna.
Bir kişi gitti.
At körünü kanka.
Sol taraf, sağ taraf, her yerde bakıyorum. Üst tarafa çıktım. Ah be. Odin çekmiş. 9-9 oldu. Çok iyi oynadık şu an. Hadi be. Adam gösterecek şimdi. Şuradan rush yapabilir. Ama çok rush yapıyor. Ah be ya. Yerine gelirdi.
Ya, ya.
İş kaldık. Üst tarafta. Evet. 10'a 9 oldu. Bizim adam düştü.
Bana orb aldırır mısınız?
Al.
Gel A'daki orbu bana aldır. Gel A'daki orbu bana aldır.
Şimdi buraya adamlar bakıyor. Bak aslında operatörü alsam. Operatörü aldık. Göster göster. Lan nasıl vuramadım? 102. Tek param pompalıya yetiyor artık. Çok fakiriz. 11'e 9 oldu. Büyük ihtimalle kaybedeceğiz abi. Çünkü takım anlaşamıyoruz artık. Yani o yüzden. Bir ara yenebilirdik ama yenemedik maalesef. Rush up rush. Bakın Jetmet.
Nereye kaçtı diğeri lan? Ya yapma ya. Bu el Guardian çektim. Abi gidiyorduk Allah ha. O açılacak gibi geliyor bak. O bizimki bakıyor da. Bu niye AFK? Ha, AFK değilmiş, tamam. Adam günahını almayalım şimdi. O ben de gideyim şuradan. Aslında Jett'in önden gitmesi gerekiyordu abi. Silahla nasıl önden gideyim bu?
Döndüm döndüm kanki.
A kur, A kur.
Döndü.
Kalabalık burası.
B'ye dönüyoruz.
B açılmış olabilir mi?
Şimdi bakıyorum şu an. Burada adam vardır. Yokmuş. Aa, burası sıkıntılı. Çok sıkıntı. Ben aşağıdan gideceğim. Bak burada. Mid tarafı gidiyor.
137 Sage.
Vuramıyordum lan.
137 vurdum Sage'e. B mid tarafı.
Tamam. Neredesin lan?
Adam burada, adam burada. Koru beni.
Helal. Helal vallahi ya. Evet 11-11 oldu. Hadi alıyoruz hadi hadi. Jett bir şey çekmediyse alıyoruz. Abicim abicim nerede? Direkt rush yapalım. Direkt girelim ya. Çok yavaş oynuyoruz, böyle de olmaz ki kanka.
Kanki Omen. Orbun o tarafa doğru bir tane şey atsana. Smoke atsana.
Server Sage var.
Tamam ya da boş ver, boş ver. Gel.
Operatörü var. Aha geldi.
Yapma.
Reyna geldi. Reyna şu üstte sanırım. Helal helal.
Tamam. A boş mu?
Yok, burası açılıyor bir saniye.
Bakıyorum buraya adam geliyor mu?
A'yı açığa kur. A'yı açığa bir yere kurmanız lazım.
Kurmaya çalışıyorum.
Kesiyorum.
Kafama yedim lan. Evet 12-11 oldu. Hadi be bu el alalım lütfen, ne olursunuz ya. Bak A'da bir kişi var. Mid açılır.
Reyna B'de oynuyor.
Tamam geliyorum. Abi
A'yı yavaşlattı.
Yakın Sage var. A yakın var.
Tamam.
B'ye oynayalım demedim ya. Şu anda biri var mı? Yok.
Vurdum baya.
Parmaklık arkası.
Bas kanka, vurdum baya. Baya vurdum ya. Tamam, o gitti.
Tamam aldık. Rahat olun beyler, rahat olun bir.
Hadi. Reload yapıyorum. Açık yerde reload yapılmaz ama ben yaptım. Niye bilmiyorum. Gel kanka. Arka tarafa dikkat etmem lazım. Helal. Arka tarafa bakıyorum. Mid gelebilir ha. Helal be. Oh be. Abi var ya, öyle bir strese girdim ki bu maç. 18 olmuşum. Evet, bakalım rankımız ne olacak şimdi. Rank tabi artmayacak ama yani kaç puan arttığını göreceğiz şimdi. Çok güzel oynadık be. Bayağı iyi oynadı. 22 artmış. Güzel. Evet arkadaşlar, bir videodan sonra geldik. Kendinize görüşmek üzere. Bay bay.